Bir Herobrine hikayesi. Her şey birkaç yıl önce başladı. Herobrine de herkes gibi sıradan biriydi. O da herkes gibi madene gider ve ağaç keserdi. Notch onun en iyi arkadaşıydı. Notch ile çok iyi zaman geçirirdi. Her ikisi de iyi arkadaşlar. Ama bir gün başlarına kötü bir şey geldi. Notch ve Herobrine madene inmişti. Ve Notch her zamanki gibi maden ararken Herobrine sıkıcı bir şekilde kenarda oturuyordu. Ve Herobrine bir elmas gördü. O sırada Notch'un kazdığı madenden bir Creeper çıka geldi. Notch canını kurtarmaya çalışırken arkadaşını orada bıraktı. Ve Herobrine Notch'un yüzünden öldü. Notch Herobrine'in mezarını yapmıştı ve onu terk etmişti. Aradan yıllar geçti. Bir gece Herobrine geri döndü ve Steve'in peşine düştü. Artık Steve'e rahat vermeyecekti. Steve çok korkmaya başlamıştı. Steve ormana doğru kaçmaya başlamıştı ve çıkmaz yola düştü. Herobrine Steve'in tam arkasındaydı. Steve'e doğru yaklaşıyordu.
Ve Steve'e bakıyordu. Steve'i boğazlayacaktı. Tam her şey bitti derken Notch çıka geldi ve eski dostunu kılıcıyla öldürmek zorunda kaldı. Peki Herobrine'a ne oldu? Gerisine siz karar verin.